Zahitler İlim İrfan ve Hizmet Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Zahitler olarak Afrika'da yetim kardeşlerimize beraber Aşevi programında bereket sofrasındayız. Burada bereket sofrasında rızıklanan kardeşlerimize bugün Ömer Pekgöz, Melahat Pekgöz, Bayram Uçar ve ailesi, rahmetli Sultan Altmış, rahmetli Ali Bal, Emre Akpolat, Erkan Bakan, Sinan Gökmen, Meryem Gökmen, Ayşe Emine Şakar, Vehbi Polat, Derya Diril, Ramazan Bülez, Halil İbrahim Koşan, Nevil Tozlu, Ezgi Aydın, Elif Aydın, merhum Tahsin Çevik, merhume Havva Fazlıoğlu, merhume Eda Fazlıoğlu, Süleyman Çelik, Selda Çelik, Sure Çelik, Muhammed Buğra Çelik adına yemek ikramında bulunduk. Rabbim hayrınızı kabul etsin. Şimdi buradaki kardeşlerimizden, onların güzel kalplerinden merhum ve merhumeler için diğer hayır